Bence hemen kalkmadan biraz istirahat edin komiserim.
Ne oldu?
Bence de.
İyi misin?
Bu kadar yeter.
Bu kadar bana mı yeter yoksa başkomiserime mi?
Nasıl?
Yani ben iyiyim, ben köylü kızıyım, bana bir şey olmaz diyorum. Yani siz başkomiserime ne kadar kan lazımsa o kadar kan alın benden. Korkmayın hiç.
Sizin ve komiserimin verdiği kanlar şimdilik yeterli olacaktır. Zaten hem radyoda hem de polis telsizinde sürekli anonslar yapılıyor. Büyük ihtimalle yeni vericiler bulunur birazdan.
Hadi durma, koş o zaman, yetiştir onu başkomiserimize hemen.
Siz de sakın kalkmayın ama.
Kalkmam kalkmam, merak etme. Ha kardeş, bir de Zeyno ile Memoli'nin sana çok selamı vardı. Hepimiz buradayız, hepimiz yanındayız. Onun için durmadan dua ediyoruz de, tamam mı? Hiç korkmuyoruz. O, o da hiç korkmasın de, tamam mı?
Ama şu anda baygın kendisi.
Sen git de hele. O duymasa bile yanındaki melekler duyar bizi. Onlar anlar şu merhamet dileyen, Allah'a yalvaran halimizi. Onlar fısıldar başkomiserimin kulağına selamımızı.
Tamam, söyleyeceğim.
Sağ ol.
Aferin köylü kızı.
Hey gidi gözünü sevdiğim İstanbul. Bu kalabalığın içinde nasıl da yalnız bırakıyorsun adamı. Nasıl da her şeyi ama her şeyi kendine uyduruyorsun.
Sağ ol köylü kızı. Sen olmasan...
Ben olmasam bunların hiçbiri başınıza gelmezdi herhal. Bela mıknatısı Zeyno gene yaptı yapacağını işte.
Yok köylü kızı. Sen olmasan başkomiserimin durumu çok daha kötü olabilirdi diyecektim. Sağ ol diyecektim sadece.
Başınıza o kadar iş açtıktan sonra bir kez olsun işe yaradıysam ne mutlu bana.
Yaradın köylü kızı. Hem de çok işe yaradın.
Sağ olun. O gün elimde bavul, aklımda dava, yüreğimde nefret senin kapını çalmasam bu iş bu kadar yılan hikayesine dönmezdi herhalde. Değil mi Memoli?
Galiba öyle köylü kızı. Galiba öyle. Hayatımız tam bir yılan hikayesine döndü sahiden de. Doğrular, yanlışlar, günahlar, sevaplar, gözyaşları, kahkahalar,
Aşklar, nefretler.
aşklar, nefretler. Hepsi birbirine girdi değil mi? Hayatın bütün renkleri yer değiştirdi. Kötüler iyi, iyiler kötü oldu. Kafalar karıştı. Sonra cevabı en kolay sorular bile cevabını bulamayıp beklemekten yoruldu. En sonunda yalana inanmak gerçeği aramaktan kolay oldu. Biz yönümüzü kaybettikçe bu hayat yılan gibi uzamaya devam etti. O uzadıkça biz kaybolduk.
Belki bir çıkış buluruz diye koşturdukça daha da uzaklaşmaya başladık. En sonunda yakın bile bize uzak oldu.
Ama uzak hiçbir zaman bize yakın olmadı, değil mi Memoli?
Çünkü hep yanlış yöne koştuk köylü kızı. Hep yanlış şeylere elimizi uzatıp hep yanlış şeyler istedik.
Böyle ne istediğimizi bile bilmeden koşuşturup dururken bir gün bir baktık elimizdekileri, cebimizdekileri, en yakınımızdakileri bile kaybetmişiz.
Ne yazık ki öyle köylü kızı. Of. Ama ben artık kaybetmekten çok yoruldum. Bu şekilde daha ne kadar devam edebilirim? Buna daha ne kadar dayanabilirim hiç bilmiyorum.
Vazgeçeceksin yani, öyle mi?
Vazgeçmek mi? Ben vazgeçsem bile onlar hiç vazgeçmiyorlar ki. Her gün yeni bir sigara söndürüyorlar şu yara bere dolu yüreğimde. Her gün hesaplarını benden sormak yerine bir sevdiğimi atıyorlar ellerini. Sen de görüyorsun işte. Önce oğlumu aldılar benden. Sonra ailemi. Bana yakın duran herkesin canına bir çengel taktılar mutlaka. Şimdi de şefimi, babamı çalmaya çalışıyorlar benden. Bir de o kadar güzel oynuyorlar ki oyunlarını. O kadar güzel ayarlıyorlar ki her şeyi. Yine bana elim kolum bağlı oturup beklemekten başka hiçbir şey kalmıyor.
Ama bak en azından hala bana bir şey yapamadılar. Yani bak ben hala burada sapasağlam yanındayım.
Ne?
Yani eğer beni sevdiklerinden sayıyorsan.
Saymaz olur muyum köylü kızı? Hem ben saymasam bile televizyonlara çıkıp avaz avaz Memoli benim nişanlım diye bağırdığın için onlar öyle sayıyorlar zaten.
Yine başlıyoruz işte. Ben en iyisi gidip bir Belgin ablaya bakayım.
Gel buraya gel.
Ay ay ay. Başım döndü. Ay.
Fark ettim.
Hasan ağamı aldım önce. Mahmud'un gözündeki perdeyi kaldırdım derken onu da dört duvar arasında bıraktım. Ya sen öyle kurban? Korkulur senden İstanbul. Korkulur senden.
<clears throat>
O kadar kan verince birden başım dönüverdi işte.
Hemşire sakın kalkmayın dedi ya, ondan kalktın değil mi köylü kızı?
Ne?
Aslında sevindim. Sözünü dinlemediğin tek kişi ben değilmişim bu hayatta. Herkese yapıyormuşsun aynı şeyi.
Memoli?
Oh!
Aa, ben senin buranda yara olduğunu unutmuşum.
Oh! Oh!
Acıyor mu?
Oh!
Hay Allah, vallahi unutmuşum.
Zeyno ne yapıyorsun sen?
Hemşireyi çağırayım mı?
Ay yok, otur otur. Otur. Tamam, o kadar acımadı. Geçiyor yavaş yavaş.
İyi o zaman.
Ama sen yine de bir daha vurma.
Tamam. Vurmam.
Vazgeçme Memoli. Belki hala senin için kazanacak bir şeyler kalmıştır hayatta. Belki uzaklara değil de yani biraz da en yakınına, burnun ucuna bakmayı denesen. Belki o zaman seni seven birini bulursun. O zaman da mutlu olursun. Çok mu imkansız?
Korkuyorum köylü kızı, ne yapayım?
Korkuyor mu?
Hep diyorum ya, bana yakın olan, elimi tutan, başını omzuma yaslayan, mutlaka benim yüzümden zarar görüyor diye. Hep diyorum ya artık beni mutlu edecek iyi bir şey olduğu anda onu kaybetmekten bıktım diye. Seni de kaybetmekten korkuyorum köylü kızı. Sana da bir gün zarar verirler diye çok korkuyorum.
Sen yeniden sevmekten korkuyorsun yani.
Yani yeniden sevmekten.
Ben de konuşuyorum. Sanki benim halim senden çok farklı. Şuraya baksana. İkimizin de yüreği kanadı kırık bir kuş gibi çırpınıyor yerde. Bir türlü kanatlanıp uçamıyor. Ya da bir gün iyileşse bile artık uçmaktan korkuyor. Yeniden sevmekten korkuyor yani.
Onun için ikimiz için de en iyisi bu köylü kızı.
Sen yoluna ben yoluma yani.
Aynen öyle. Belki başka bir zamanda başka bir yerde.
Belki. Belgin abla da hala dönmedi. Merak ettim. Ben bir gidip bakayım en iyisi.
Ben de Cem'e sorayım bakayım şefin durumunda bir gelişme var mı?
Sor tabii. Şey için, yarın akşam için bana bir bilet alırsın değil mi Memoli? Yani ananı daha fazla bekletmeyeyim diye.
Alırım.
Sağ ol. Seni çok özleyeceğim Memoli.
Ben de köylü kızı. Ben de seni çok özleyeceğim.
Kal dersen kalırım biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Biliyorum da...
Evet.
Ya... Boş ver.
Memoli.
E, efendim Başak?
Bekleme salonuna gelsen iyi olur.
Niye, ne oldu?
Zeynep. Şefin kızı Zeynep geldi.
Tamam. Siz gidin, ben geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.